Canlarım benim selamlar, tekrardan hoş geldiniz. Elektriğe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eşdeğer direnç bulmayı ve harflendirme yöntemini öğreneceğiz. Hazırsan başlayalım. Şekildeki elektrik devresinde ana kol akımı I, 2 ohmluk direnç üzerinden geçen akım ise I1'dir. Bunların oranı bana soruluyor. Ana kol akımı derken üreticinin hemen peşinden çıkan akıma ana kol akımı deniyor. Yani buradan geçen akıma I diyoruz. 2 ohmluk dirençten geçene de I1 demiş. Bunların oranı bana soruluyor. Bir devrede birden fazla direnç varsa bunların hemen eşdeğer direncini bulman lazım. Bu dirençler çok bariz bir şekilde birbirine paralel olarak bağlı. Yani sen buraya bir A harfi verseydin, buraya da A gelecek, buraya da A gelecek, buraya da A gelecek. Buraya bir B harfi versen, buraya da B, buraya da B, buraya da B. Yani hepsi A ile B arasında kalıyor. O zaman bunlar paralel. Paralel bağlı dirençlerde 1 bölü R eşittir 1 bölü R1 artı 1 bölü R2 artı 1 bölü R3. Haliyle bunları 6'da işleyeceğiz. Buna 3, buna 2 yazalım. 1, 3 daha, 1 de 2 geldi. Bölü işte 1 kere 6, 6. Dolayısıyla yukarısı 6 yaptı. Aşağısı da 6 yaptı. O zaman bunun sonucu 1. 1 bölü R 1 ise yani fark eden bir şey var mı? Ters çevirsen de yine 1 bölü 1, 1 bölü 1'dir. Değişen bir şey yok. Demek ki bu devrenin eşdeğer direnci 1 ohm. Peki biz bu devreye hangi yasayı uygulayacağız? Ohm yasasını V eşittir I çarpı R'yi uygulayacağız. Ama bütün devreye uyguladığımız için buraya R yazacağız. Burası da bizim için ana kol akımı olacak. Yani buradaki, buradaki ya da buradaki akım değil, ana kol akımını yazmamız lazım buraya. Buraya da devrenin R'sini. Yani sadece şu, sadece şu değil. Devrenin R'sini yazacağız. Haliyle buraya da devredeki üretici yazacağız. Devredeki üreteç 24. O zaman 24 eşittir ana kol akımı çarpı bu devrenin eşdeğer direnci. Eşdeğer direnci zaten 1 çıktı. O yüzden buradaki i'nin 24 olduğunu anlıyorum. I eşittir 24. Hemen diyorum ki bu 24 buradan gelir. Sonrasında der ki ya kardeşim der, ben yukarı, buraya ve buraya akım vereceğim. Şimdi 6'ya eğer ben 1K verirsem 2'ye ben 3K vermem lazım. 3'e de benim 2K vermem lazım. Yani bunların toplamı kaç yapıyor? 5, 6K. 6 tane K 24'e eşit. Yani buradan gelen 24 6 tane K'ya ayrılıyor. Dolayısıyla her bir K'nın 4 olduğu çok bariz. Ve soru benden burayı istediği için burası da zaten 3K. Yani 3 kere 4'ten burası 12 amper yapar. O zaman ben geleceğim I1 yerine 12, I yerine de 24 yazdım. 12 bölü 24'ten cevabım 1 bölü 2 olarak bulunacak. Şekildeki elektrik devresinde A1 ve A2 ampermetrelerinin gösterdiği değerler I1 ve I2'dir. Bunların oranı bana soruluyor. Şimdi devreye baktığımızda devre çok karışık görünüyor. Yani bu 2R, bu R'ye seri mi, paralel mi hiçbir şey anlaşılmıyor.
Ne yapacaksın? Harflendirme yöntemini uygulayacaksın. Hocam daha öğrenmedik ama şu anda zaten öğrenmediğin kadarıyla bile yapabiliyorsun. Ne yapabiliyorsun? Mesela pilin artı ucuna diyelim K dedin. Eksi ucuna da diyelim L dedim. Bunları dağıtabilirsin. Yani K harfi buradan buraya gelebilir mi? Evet. Buraya gelebilir mi? Evet. Buraya gelebilir mi? Evet. Yani buraya K geldi. Peki ampermetrenin üzerinden geçiş serbest değil miydi? Serbestti. O zaman K harfi buraya geldi mi? Evet. Buraya geldi mi? Evet. Ama direncin üzerinden geçemez. Buradan da geçemez. Tamam, bitti. K'yı daha götüremiyorsun. L harfi buraya gelir mi? Geldi. Buraya gelir mi? Geldi. Buradan böyle düz gitti, buraya geldi. Buradan ampermetrenin üzerinden geçiş serbest olduğu için L harfi buraya geldi. Buradan buraya geldi. Buradan buraya geldi. Gördüğün gibi bu da KL arasında, bu da KL arasında, bu da KL arasında. Aynı harfler arasında olduğu için bunlar birbirine nasıl bağlı? Paralel bağlı. Yani burada bir 2R var. Şöyle yapalım. Burada bir tane R var. Şöyle yapalım. Bir tane de KL arasında 3R var. Kısacası bunların hepsi aynı harfler arasında olduğu için bunlar birbirine nasıl bağlıymış? Paralel bağlıymış. Şimdi paralel bağlılarda önemli olan neydi? Bunların voltları eşitti. Bak en önemli nokta. Voltlar aynı. Yani V eşittir IR diyoruz ya, işte bu I ve R'lerin çarpımlarının aynı olması lazım. Bu adam 2R. Sen buna 3i gönderirsen, yani 3 kere 2'den bu 6 yapıyorsa buna 6i göndereceksin ki bu da 6 yapsın çarpılınca. Buna da 2i göndereceksin ki bu da 2 kere 3'ten 6 yapsın. Yani hepsinin vırları aynı olmalı. Çünkü bunlar paralel. Serilerde akımlar eşitti, paralellerde voltlar eşitti. Yani vırları eşit. Dolayısıyla ana kol akımım kaç olmalı? Buradan gelecek 3'ü oraya, 6'sı oraya, 2'si oraya gitmesi için ana kol akımımın 11i olması lazım. Yani 11i gelecek, sonra paylarını verecek. O zaman geliyorum tekrar bu devreye. Bu devreye diyorum ki ana kol akımı 11. Yani buradan yola 11i'lik bir akım çıktı. Hemen şöyle yazalım. Bu 11i buradan geldi buraya. Şimdi 11i'nin ne kadar yukarı gidecek? E kardeşim ben biliyorum. Yukarıdaki 2R'ye, yani şu 2R'ye 3i gitmesi lazım. Yukarıdaki 2R'ye 3'ünü gönderiyorum. Kalan kaç kalıyor? 8. 3'ünü buraya gönderdim. Kalan 8'ini buraya sallıyorum. Yani bak şöyle düşün. Eve gelen su 11. Bir odaya giden 3, bir odaya giden 8 olacak ki toplamı 11 olsun. Yani bu düğüm noktasına kaç geldi? 11 geldi. Buradan ayrılanların toplamının da 11 olması lazım. O yüzden yukarı 3 gitmesi gerektiğini biliyorum. Nereden biliyorum? Burada kılavuzum burada bak. 2R'ye 3 gidecek. Yukarıda da 2R var. O yüzden yukarı 3'ünü gönderdim.
11'in kalan 8'ini buradan devam ettiriyorum. Yani A1'in üzerinden geçen 8'dir. Ampermetre zaten akım ölçüyor. Yani I1 8. Geliyoruz 8'i buraya getiriyoruz. Şimdi 8 acaba nasıl yoluna devam edecek? Buraya ne kadarı gidecek? Buraya ne kadarı gidecek? Yani ben buraya 8'i getirdim. 8'i şimdi kollara ayırmam lazım. Ben bakıyorum. 1R olana 6 gitmesi lazım. O zaman bu 8'in 6'sı yukarı gitti. 3R olana da 2 gitmesi lazım. İkisi de buraya gitti. Bak toplamı tutuyor. Yani 6 2 daha 8 yapıyor. Yani bu noktaya ben 8 getirdiysem bu noktadan ayrılanların toplamının da 8 olması lazım. Bura düğüm noktası. Düğüm noktasına gelen akım düğüm noktasından giden akıma eşit olmalı. Dolayısıyla 6 2 daha 8. Al sana eşitlik. Buradan gelen 3. Hani buradan geliyor ya, 3 geliyor böyle geliyor geliyor. Bunun üzerinden geçiyor. Sonra gelen 3 buradan geldi böyle. Bak bu da geldi buraya, bu da geldi. O zaman buradan böyle akmaya devam edecekler. 6 3 daha 9. İşte bunun üzerinden de 9 geçiyor. Dolayısıyla sonrasında zaten bu da akımı ölçüyordu. 9 i'yi ölçer. Sorumuzun cevabı 8 bölü 9 olarak bulunur canlar. Şimdi şekildeki elektrik devresinde reosta sürgüsü bir yönünde çekilirse voltmetre ve ampermetrenin gösterdiği değerlerin değişimi için ne söylenebilir? Üreteçlerin iç dirençleri önemsiz. Şimdi canlar bakın. Buradaki üretecimiz diyelim ki 30 voltluk bir üreteç olsun. Hani değer üzerinden söylemek biraz daha böyle rahat oluyor. Hesap kitap daha kolay oluyor. Şu anda buradan gelen akım geliyor ampermetrenin üzerinden geçiyor. Voltmetrenin üzerine zaten gitmez. Buradan gelen akım şurayı dolanıyor. Şuradan yoluna devam ediyor. Yani reostanın şu sağ tarafında kullanılmayan bir kısım var. Sadece burayı kullanıyorum. Diyelim ki benim burası 3 ohmluk bir dirence sahip. Burası da 3 ohmluk bir dirence sahip ama burası şu an devre dışı. Ben sadece 3'ü kullanıyorum. O zaman bu devrede V eşittir IR yaptığımda devredeki direnç sadece 3. Devredeki potansiyel fark zaten üreteç 30. Akım olarak ne kalıyor? 10. Yani bu devrede şu an 10 amper akım var. Ampermetrenin üzerinden geçen akım 10. Fakat sen bu reostayı bir yönünde diyor çekeceksin. Tamam çek. Bir yönünde çektiğin zaman artık reostanın ucu buraya dokunmayacak. Nereye dokunacak diyelim, buraya dokunacak. O zaman bu direncin tamamı, yani bunu buraya dokundurduğun anda buradan gelen akım artık yoluna nasıl devam eder? Böyle gelir, burayı kullanır, buradan devam eder. Yani tamamını kullanıyorum artık 3 3 daha 6. Üreteç değişti mi? Yok, aynı. O zaman 30 eşittir I çarpı 6 diyeceğiz. Devredeki direnç arttı. Direnç artınca akım ne oldu? Gördüğün gibi 5 amper. Zaten bir devrede direnç artıyorsa akım azalır. Çünkü V eşittir IR'ye göre sen üreteci değiştirmiyorsan, devredeki üreteç değişmiyorsa burası sabit olur. Dolayısıyla eğer devrede direnç artışa geçiyorsa akım azalmalı ki onu dengelesin. Çünkü sabit olması lazım çarpımının.
Bundan dolayı akım ne oldu? 10'dan 5'e indi. Yani ampermetrenin gösterdiği değer azaldı. O zaman A azalır diyeceğiz. Peki voltmetrenin gösterdiği değer nasıl değişir? Arkadaşlar bakın, dikkatli bir şekilde baktığınızda bu devreye. Voltmetrenin bir ucu buraya bağlı, bir ucu buraya bağlı. Ben diyelim ki buraya A dedim. Şimdi burası buradan buraya kadar geliyor. Ampermetrenin üzerinden harf zaten geçer. O yüzden geliyor, geliyor ve buraya geliyor. A. Diyelim ben buraya B dedim. Voltmetrenin B'si geliyor buradan, buradan, buradan ve buradan buraya kadar geliyor. Yani kısacası voltmetre A ile B arasındaki gerilimi ölçüyor. A ve B arasındaki gerilim de zaten burada bana 30 olarak verildi. Yani ben verdim, 30 verdim. Ya da V de fark etmez. Yani kısacası buradaki üreteç değişmediği sürece A ve B arasındaki gerilim değişmez. Dolayısıyla şöyle düşünebilirsin. Bu B ucu buradan buraya da geliyor. Al sana buraya da geliyor. A ucu da buradan buraya kadar geliyor. Yani bu direnç kaçtı az önce? 3'tü. Ama üçgen 10 geçiyordu. Yani 3 kere 10'du. 3 kere 10 30'u veriyordu. Yani birinci durumda 3 ve 10'u çarpmıştık. İkinci durumda bunu sen buraya dokundurduğunda direnç 6 oldu ama akım da 5'e indi. Yani bu sefer de 6 ve 5'i çarptın. Yani bu voltmetre 30'u gösteriyordu, yine 30'u gösterir. Çünkü voltmetrenin uçları üretece değiyor. Yani voltmetre aslında üreteci gösteriyor. Bu devredeki üreteç değişmediği sürece voltmetre değişmez. O yüzden A azalır, V değişmez diyerek sorumuzu sonlandırıyoruz. Geldik buraya. X maddesinden yapılmış L uzunluklu ve A kesit alanı iletkenin direnci 12 ohm değerindedir. X maddesi kullanılarak çeşitli uzunluklarda ve kesitlerde iletkenler yapılıyor, devre kuruluyor. Diyor ki bu devrede ampermetre kaçı gösterir? Şimdi canlar öncelikle adam bana diyor ki uzunluğu L, kesit alanı A olduğunda, yani rho L bölü A yaptığımızda ben diyor 12 ohmluk bir direnç buluyorum. Tamam. O zaman bunun direnci ne olur? Bu 2A olduğu için yani rho L bölü 2A. Haliyle bunun yarısı olur. Yani bu 6 olur. O zaman geleceğim buraya, sen burada 6 var diyeceksin. Bu 2'ye 2, bundan bahsediyorum. Yani rho 2L bölü 2A. Buradaki ikiler gidecek. Rho L bölü A. Zaten ben buna 12 demiştim. O yüzden bu 12 olacak. Buna geldiğimizde rho L ama 2L değil mi bu? 2L A'sı 1A. Gördüğün gibi burada bir 2 var. Yani bir tanesine 12 dediysem oraya 2 geldi yukarı, 24 yapar. Demek ki bunun direnci 24. Geleceğim buraya da 24'ü yazacağım. Şimdi bu devrede ben V eşittir IR'yi kullanacağım ama bütün devreyi kullanacağım için buraya reş. Burası ana kol akımı, yani şuradan çıkan akım. Bu V'de bütün devredeki üreteç, yani 56. O zaman bakıyorum 6 ve 12 birbirine ney? Bu ikisi birbirine karşılıklı değil mi? Yani paralel. Tamam.
O zaman 6 ile 12'yi çarpıyorum. Hani R1 çarpı R2 bölü R1 artı R2. 6 ve 12'yi topluyorum 18. 72 bölü 18'den burası 4. Bak artık burasını 4 olarak göreceksin. Yanında da ne var? 24. Yani 6 ve 12'den ben bir tane 4 yaptım. Yapılış sürecini gösterdim sana. Bunlar 4 demek. Onların yanlarında da bir tane ne var? 24 var. Dolayısıyla bunlar yan yana olduğu için toplanıyor. Yani anlamanı istiyorum, o yüzden uğraşıyorum. Bak şu ikisi 4 yaptı. Bu da 24. Ve bunlar gördüğün gibi göz gibi bak yan yana. Yani bu 4, bu da 24. O zaman 28. O zaman bu devrenin eşdeğer direnci 28 ise akımını çok kolay bulurum. Çünkü gerilim 56 idi. Akım buradan 2 amper olarak bulunuyor. Zaten devredeki ampermetre kaçı ölçer? Ampermetre ana kol üzerinde olduğu için. Yani buradan yola çıkan akım 2. Bu devreyi dolaşacak dolaşacak. En son buradan tekrar aynı akım geliyor. Yani burada ana kol, burada ana kol. O kolların dallarından biri değil yani. Direkt ana kol. Yani üreticinin direkt üzerinde olduğu yer. O yüzden buradaki akım da aynıdır. Yani 2'dir. Cevap B şıkkı. Şimdi geldik harflendirme metoduna. Arkadaşlar harflendirme metodu biraz karışık devreleri daha sade hale getirebilmek için kullandığımız bir yöntem. Çok güzel bir yöntem, çok basit bir yöntem ama bazı şeylere dikkat etmen lazım. Mesela diyorum ki harflendirme yönteminde önce soruda verilen harfleri dağıt. Harf almayan bölge eğer bir viraj ise oraya harf verme. Çok önemli. Eğer bir kavşak noktası ise oraya harf ver. Yani harflendirme yöntemi diye abi kendimizi kaybedip her yere bir harf yazarsak soru çıkmaz. Harf almayan yer viraj ise harf yok, kavşak ise harf vereceğiz. Ne demek bu? Mesela ben diyelim burada bir direnç var, burada bir viraj var. Sonra burada bir direnç daha var. Yani sen buraya K dedin, buraya L dedin. Burası sadece bir dönüş yeri. Yani bir viraj. O yüzden buraya harf vermek yok. Mesela bu 6 ise bu da 4 ise sen diyeceksin ki ya kardeşim 6'dan sonra zaten 4 geliyor. Yani bunlar birbirinin devamı. Yani K ile L arasındaki eşdeğer direnç 10'dur diyeceksin ya, bitti. Ha buraya harf falan vermeyeceksin yani. Getirip buraya da bir M falan yazmak yok. Virajlara harf vermiyoruz. Ama kavşaklara veriyoruz. Ne demek? Mesela buradan geldi. Buradan bir yere geldi. Bir tane de diyelim buraya gitti. Eğer böyle birden fazla yola gidiyorsa orası, sen buraya harf vermek zorundasın. Yani sadece bir viraj ise, sadece böyle kablonun bükülmesiyle oluşan bir yerse harf yok. Ama buraya da yol var, buraya da yol var, buraya da yol var. Yani ikiden fazla yere yol gidiyorsa oradan, orası kavşak. Oraya harf vereceksin. Yani diyelim sen buraya K dedin, buraya L dedin, buraya da M dedin diyelim. Buraya N demek zorundasın. Yani yeni bir harf vermek zorundasın. Bu da ikinci kural.
Sorunun harfleri başa ve sona yazılır. Sonradan verilen harf araya yazılır. Bu da önemli. Yani sen burada diyelim K ve L sorudaki harflerdi. Bir de M'yi kullandın. O zaman K ve L'yi uçlara yazacaksın. Sonradan kullandığını araya yazacaksın. Buna da dikkat etmezsen yine gider. Yani bu yöntem rastgele uygulanabilecek bir yöntem değil. Söylediklerimi yaparsan başarıya ulaşırsın. Hadi bakalım. 10. soruda bunu kullanalım. Bak. Önce sorunun harflerini dağıt. Bak K harfi buraya gelir mi? Tabii ki gelir. Buradan yol var, buraya gelir. Ama direncin üzerinden K geçemez. Buradan yol bulduğu için K buraya gelir mi? Evet gelir. Buraya gelir mi? Gelir. Buraya gelir mi? Gelir. Ama direncin üzerinden geçemez. L harfini getiriyorum, buraya geldi. L harfi buradan bak yol buldu, buraya geldi. L harfi yol buldu, buraya geldi. Buraya da geldi. Yani harf her yere ulaştı mı ulaştı. O zaman senin bir harf vermene falan gerek yok. K ve L'yi yani sorunun harflerini başa ve sona yazdın. K L arasında 6 var. Yani getirdim, burada bir 6 var dedin. Burada da bir tane daha 6 var. Getirdin. Burada bir tane daha 6 var. Bu arada bunu yazdın ya, bunun üstünü çiz. Bunu yazdın, çiz. Çünkü unutuyorsun. Acaba bunu yazdım mı yazmadım mı birbirine girer. Yani buraya yazdığının üstünü çiz. K L arası 6. Çiz üstünü, gel buraya yaz. Şimdi 3 tane 6 birbirine paralel. Aynı direnç olduğu zaman R bölü N kısa yolu vardı. Yani direnç 6 kaç tane? 3 adet. 6 bölü 3'ten 2 olarak buluyoruz. Mevzu bu. Şimdi iyi bak. Şekildeki devre parçasında KL noktaları arasındaki eşdeğer direnç bana soruluyor. Tamam. Şimdi K'yı buraya getirdim. Bariz bir şekilde buraya da geldi. Bunların üzerinden geçemez. Tamam. Şimdi bak. L buraya geliyor mu? Gelemiyor. Peki burası bir viraj mı, bir kavşak mı? Bak dikkat edersen. Buradan buraya bir yol var. Buraya bir yol var. Buraya da bir yol var. Yani birden fazla yere yol çıkıyor. Orası bir kavşak. Eğer bak şuradaki şu kısım olmasaydı, sadece buradan gelip buraya dönseydi ben oraya harf vermezdim. Ama o kısımdan dolayı, yani şu ekstra yoldan dolayı orası viraj değil kavşak oluyor. Kavşak noktalarına bir harf vereceğim. Mesela M harfi ver. Geldin, M harfi buradan buraya dağıtmaya devam et. Geldi. M harfi buradan buraya geldi. Tamam. Peki buraya harf var mı? Yok. Niye? Burası sadece bir dönüş yeri. Buraya harf var mı? Yok. Sadece bir dönüş yeri. Gördüğün gibi tek yol burası. Yani bir kavşak yeri değil. O yüzden buraya harf vermiyorum. Şimdi sorunun harflerini başa ve sona yazıyorum. Yani K'yı bir uca, L'yi bir uca. Sonradan verdiğim harfi de araya yazıyorum. Kemal. Benim ismim oluştu. Şimdi canlarım bak. K ile M arasında ne var? 4. Bunun üstünü çizeceksin. K, M arasına getirip 4 yazacaksın. K ile yine bu M görüyorsun buraya geliyor, buraya geliyor. K, M arasında bir 4 daha var. Getireceksin buraya 4'ü yazacaksın. Bu da bitti. Üstünü çiz. Burada L ile M arasında gördüğün gibi bir yeri M, bir yeri L, 3 var. L ile M arasında 3 var. Bu da bitti. Peki M ile M arasında, çünkü sen buraya bir harf vermedin.
Veremedin. Ben sana kuralı söyledim. Sen de dedin ki hocam burası viraj. Viraja da harf verilmeyeceğini söylediniz. O yüzden harf yok. Eyvallah. Ama ne oldu? M ile M arasında 2, 2 daha 4 var. Yani burayı bükmüşüz. Burayı da bükmüşüz. Yani aslında burada M noktası var. Sonra böyle büküyorsun. Kabloyu düzeltsen böyle olacak. M ile M arasında iki tane direnç. Bu ne demek? Aynı harf arasında kalınca kısa devre olmuyor muydu? Yani bunlar kısa devre. Aynı harf arasında kalan direnci nereye yazacağım? M'nin içine mi getirip yazacaksın? Yazamazsın. O yüzden buraya bir harf veremedin. Kural sana bunu verdirmedi. Ve onlar M ile M arasında kaldı. O yüzden bu kısa devre. Devreye yazmıyorsun. 4 ile 4 bariz bir şekilde birbirine paralel. Bu 3 de onlara seri. Yani önce 4 ve 4'ü yapıyorsun. 4 çarpı 4 bölü 4 artı 4'ten yapabilirsin. Hani 2 tane olunca R1 çarpı R2 bölü R1 artı R2, onu da biraz geliştirelim. 16 bölü 8'den burası 2 çıkıyor. Artık sen burayı 2 olarak düşüneceksin. Burada da 3 var. Ve bunlar gördüğün gibi yan yana. 2, 3 daha kaç? 5. O yüzden bu devrenin eşdeğer direnci 5'tir diyeceksin. Yoluna devam. Şimdi KL arasındaki eşdeğer direnç soruluyor. Sorunun harflerini dağıtmak zorundasın önce. K buraya gelir mi? Gelir. Peki K buradan yol buldu, buraya geldi mi? Geldi. Buraya da geldi. Buraya da geldi. L buradan buraya geldi. Buradan buraya geldi ama dirençleri geçemedi. Şimdi burada bir nokta var ve viraj değil. Kavşak. Ya viraj olsa sadece bir dönüş yeri olurdu. Ama burada buraya da yol gidiyor. Buraya da buraya da. Burası kavşak. Hiçbir harf oraya ulaşamadı. Ve orası viraj değil. O zaman harf ver. Hemen buraya bir M harfi ver. Ama M harfini sonradan verdiğin için araya yazmayı unutma. Yani sorunun harflerini başa ve sona, sonradan verdiğin harfi araya yaz. Ve gel. K ile M arasında kim var? Şu M'yi de dağıtalım şöyle şuralara. K M arasında 20 var. K'dan M'ye 20'yi yaz, çiz. ML arasında 10 var. M'den L'ye 10 yaz, çiz. KL arasında 20 var. KL bak K'dan L'ye dikkat et. Düzgün çiz. Bu da gitti. KL arasında 20. Ve KM arasında gördüğün gibi bir tane daha 20 var. KM. KM'ye bir tane daha 20 yaptım. Bu da bitti. Gördüğün gibi bir direnç kalmadı. Şimdi bak şu ikisi karşılıklı değil mi? Direkt. Yani sen bununla bunu yapamazsın. Önce direkt karşılıklı olan şu ikisini yapacaksın. Bunlar KM arasında. Ama bu KL arasında. Yani o başka. Sen KM aralarındakini bir yap. 20 bölü 2 değil mi? Aynı direnç olunca hani R bölü N'i kullanıyorduk ya. 20 bölü 2'den burayı 10 buldun mu? Buldun. Artık sen burayı görme. Yani sanki burada bir 10 var. Tamam. Bunu da siliyorum artık. Burada 10 var. Yanında da bir tane 10 var.
Yani bak K'dan M'ye 10 var. M'den L'ye de 10 var. Haliyle 10 10 daha 20. Yani K'dan L'ye ne oldu? K'dan L'ye 20. Bir tane daha var hatta 20. K'dan L'ye bir 20 daha var. Yani kısacası buradaki KM arasındaki 10 ile yanındaki 10'u topluyorum. K ve L arasında bir 20 yapmış oluyor. Alt tarafta da K'dan L'ye bir tane 20 var ve bunlar birbirine paralel. Yani şunların toplamına şu paralel. 20 ile 20 paralel oluyor. Dolayısıyla 20 bölü 2'den sonuç tabii ki de 10 olarak bulunur canlar. Özdeş ve her birinin direnci 1 ohm olan dirençler veriliyor. Buna göre KL arasındaki eşdeğer direnç kaçtır diyor. Hemen harfi getiriyorum. K buraya kadar geldi. Buradan yol buldu. Ampermetrenin üzerinden geçiş serbestti. Hatırladın mı? Ampermetre düz teldi zaten. Geçebiliyoruz. K'yı getirdim buraya. Haliyle buraya ve buraya. Peki L buraya geldi. Buradan yol geldi. Ampermetreden serbest geçiş geçtim. Buraya geldim, buraya geldim. Gördüğün gibi bu da KL arasında, bu da KL arasında, bu da KL arasında. Oysa bunlara uzaktan bakan birisi derdi ki ya hocam bunlar yan yana. Yani seri R, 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 3R yapar. Yanlış. Yan yana gibi görünüyor ama KL arasında bir R var. KL arasında bir R var. KL arasında bir R var. Yani hepsi KL arasında, hepsi paralel. Paralel olunca R bölü N'i kullan. Yani bir R'yi kaç tane? 3 tane. R bölü 3. Sorunun cevabı bu. Ve buraya da geçmiyorum. Buraya da yarın geçeceğim. Şimdi buradan sonra ödev olarak neyi vereceğim size? 5 tane ödeviniz var arkadaşlar. Biraz fazla ödev. Önemli değil ama ödevler bitmeden bir sonraki videoya, bir sonraki güne geçmek yok. Üçüncü video, yani bu videodan sonra soru bankasından kazanım kavrama, elektrik akımı ile ilgili kazanım kavrama test 1-2, ÖSYM tipi test 3, 4, 5. Yani toplam 5 tane testi çözeceksin güzel bir şekilde. Yarın üreteçlerin bağlanmasına öyle geleceksin. Orada görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Allah'a emanet ol. Hoşça kal.